Sevgili Orhanca dostları, EBCED hesabı yaparak yıllık aylık yıldız yorumlarınızı sunuyorum. 15 ayda 16.000 aboneye ulaştık. Havas ilmi, gizli ilimler ve EBCED hesabı konularında sizlere yardımcı oluyorum. Fakat kamera karşısında yıldız yorumlarınızı okumak, kurgusunu yapmak bunlardan anlamıyorum. Öğrencilerim de yardımıyla videoyu hazırlamaya çalışıyorum. Bu konudaki hatalarımdan dolayı özür dilerim. Bir de sevgili dostlarım, özel konularınızı videonun altına değil, Instagram adresime yazabilirsiniz. Çok yoğun ilgiden dolayı sizlere hemen cevap veremesem de önemli konuları ayırıp o kişilere dönüş yapıyorum. İlginize teşekkür ederim. Sevgili ikizler, Ekim ayında ilişkilerinizi güçlendireceksiniz. Bazı kişilerle işbirliği içinde olacaksınız. Yeni ortaklıklar kuracak, duygularınızın önem kazandığı bir dönemde olacaksınız. Kariyer alanında pozitif enerjiye sahip olacaksınız. Çabalarınızın karşılığını sonunda bu ay hedeflerinize ulaşarak alacaksınız. İş yerinde patronlarına veya iş arkadaşlarına önemli konularda yardımcı olacak ve bu iyiliğinizin karşılığını kısa süre sonra alacaksınız. Sevgili ikizler, Ekim ayı sizin için önemli bir miladın başlangıcı olacak. Olumsuz konuların da sizi yavaşlatmasına izin vermeyeceksiniz. Bu yılın başından beri uğraştığınız sıkıntılara ara vermek isteyeceksiniz. Kendinizden emin, yolunuza devam etmek isteyeceksiniz. Sizi aşağıya çeken kişileri çevrenizden uzaklaştırma çabanız olacak. Yani sevgili dostlarım, kendinize bu ay yeni bir yol çizeceksiniz. Sevgili ikizler, hayatınızdan mutlu olmak ve keyif almak isteyeceksiniz. Sizi mutlu eden kişilere ve konulara daha fazla zaman ayıracaksınız. Aşk konularında yeni adımlar atacaksınız. Özel hayatınızda daha hareketli bir döneme giriyorsunuz. Beraberlik yaşadığınız kişiyle daha çok vakit geçirmek isteyeceksiniz bu ay. Bazı boşlukları yeni insanlar tanıyarak doldurmak isteyeceksiniz. Bazı kişiler hakkındaki kararsızlığınız pozitif yönde tekrar gündeme gelebilir. Ayrılık aşamasında olan ikizler, kesinlikle üzülmeyin. Gelecekteki güzel günleri bekleyin. Ekim ayında yeni beraberlikle ilgili mesajlar, haberler alacak ikizler de var.
Gelen haberlere sizi mutlu ediyorsa, gelen haberler sizi mutlu ediyorsa karşı tarafın hamlesine cevap verin. Sevgili ikizler, hissi hayatınızda ve iş hayatınızda yenilenme ve değişim için hazır olun. Ekim ayının ilk haftasından sonra evinizde neşeli ya da sevgilinizle romantik uyum içinde olacaksınız. Yaşamınızdaki bazı gecikmeler ve yanlış iletişimler ortadan kalkacak. Tabii ki bu arada sizi kızdıracak konular da olacak. Sabırlı olmanızı tavsiye ediyorum. Bazı kişilerden gelecek olan nefret ve kıskançlık duygularını görmezden gelin. Sadece kendinize odaklanın bu ay. Ekim ayında ihtiyaçlarınızı ön planda tutun. Kendinize zaman ayırmasını bilin. Ara boşluklarda muhakkak zaman ayırın. Buna ihtiyacınız olacak. Karşınıza çıkan engelleri aşma konusunda çok daha kararlı olacaksınız. Yalnızlıktan bıkmış ikizler. Yeni bir aşka yelken açacaksınız. İlk görüşte aşk denilen şeyi bu sefer yaşayacaksınız. Uzun zamandır ilişkisi olup da ilişkisi monoton giden ikizler. Bazı kararlar almanıza sebep olacak konular yaşanacak bu ilişkinin içinde. Bu da beraberliğinizin akışını değiştirecek. Evliliğinde problemi olan fakat problemini çözmek için çabası olmayan arkadaşınıza bazı öğütler vereceksiniz. İkizler işleriyle ilgili yeni planlar, yeni düzenlemeler, yeni girişimlerde bulunacaklar. Bunun üstüne basa basa söylüyorum. İş yerindeki arkadaşlarınızın işten ayrılması maalesef sizi üzebilir. Sevgili ikizler, ödemeleriniz konusunda daha planlı programlı olacaksınız. Ekim ayında risk almaktan çekinmeyeceksiniz. Tecrübelerinize inanarak, güvenerek bazı riskli girişimleriniz olacak. Fakat çabuk karar verip hızlı hareket etmeyin. Benden size ufak bir öneri. Bu durum bazı problemler yaşamanıza sebep olabilir. Bazı ikizler devlet kapısı ile girişimleri olabilir. Ve ikizler ertelediğiniz konularda girişimlerde bulunacaksınız. İkizlerin büyük bir kısmı maddi olarak iş yerlerinde görüşmeler ve sürtüşmelere sebep olacak. Bununla ilgili konular yaşayacaklar.
Ve sağlığınızla ilgili bazı kararlar almak zorunda kalacaksınız Ekim ayında. Stresli konulardan, olaylardan kaçınacaksınız. Sağlığınızdan dolayı yaşamınızdaki bazı değişiklik kararları alacaksınız. İkizlerin Ekim ayındaki plan ve projelerinin iptali ya da ertelemesi yaşanabilir. İkizler maddi olarak refah içinde olmak istiyor. Bu sebeple paraya dönük riskli girişimleriniz olabilir. Bu arada Ekim ayında eğlence, flört, romantizm ve kahkahalar sizi bekliyor. Uzun zamandır vakit geçirmediğiniz arkadaşlarınızla buluşacaksınız. Bazı ikizler de kısa tatiller yapabilir. Hızlı iş temposunun yanında kendisine de zaman ayırmasını bileceksiniz. İkinci evliliği düşünen ikizler, yeni bir haberiniz var. Kararı tek başınıza vermenizi öneriyorum. Sevgili Orhanca dostlarım, emeğimin karşılığında lütfen beğeni yapın, abone olun. İlginize teşekkür ederim.